Arkadaşlar sıralama yaparken birinci bölgeyi aklımızda tutmamız bizim için avantaj. Şurası 20 derece olsun. 20 derece. Birim çembere değdiği noktanın apsisine cos 20 diyoruz biliyorsunuz. Şöyle bir 80 derece, 70-80 neyse 80 diyelim. Şurası da 80 derece. Birim çembere değdiği noktanın apsisi kosinüs 80. Bakın 80 burası, cos 20 de burası. Kim daha büyük? Sağdaki. Dolayısıyla cos 20 cos 80'den büyükmüş. Aynı değerlerin sinlerine bakalım. Bakın burası sin 20 olurken burası sin 80'dir. Gördüğünüz gibi sin 80 daha üstte olduğu için sin 20 küçük sin 80 yazabilirim. İşte birinci bölgede açılar büyüdükçe cos küçülürken sin büyüyor. O yüzden biz sin'i daha çok tercih ederiz. Çünkü cos'ta terslik var. Açı büyüdükçe küçülüyor. Sin'i sıralamak daha kolayımıza gelir. Cos ve kotu inceleyelim. Bakın şöyle bir 20 derece aldım. Ve yine şöyle bir 80 derece alalım. Şu kırmızı açıda 80 derece. 20 derecenin kot eksenine değdiği yer işte burası. Apsisi kot 20 olurken kırmızının ise kot eksenine değdiği yer işte bakın burası. Kot 80 de burası olur. Dolayısıyla kot 20'nin daha sağda olduğunu görüyorsunuz. Demek ki kot 80 küçüktür kot 20'den. Bakın açı büyüdükçe kot da küçüldü. Bu açıların tan değerlerine bakarsanız, bakın şu mavi açının Tanjantı burası. Tanjant 20. Ama tanjant 80'e bakarsanız tanjant 80 de burası. Gördüğünüz gibi tanjant 20 daha küçük. Yine aynı şekilde birinci bölgede tanjantı tercih etmek daha mantıklı. Açı büyüdükçe büyüyor çünkü. O zaman şunu yazabiliriz. 20 derecenin birim çemberi kestiği nokta burası, işte sin 20 burasıdır. Tanjant ekseni kestiği noktanın ordinatı da tan 20 olduğuna göre gördüğünüz gibi açılar aynıysa tanjant daha büyükmüş. Yani tanjant alfa büyüktür sinüs alfadan. Tabii ki bu birinci bölgede. Bu da 3 olsun. 4. Arkadaşlar tanjant 45'in 1 olduğunu hatırlarsınız. Açı büyüdükçe tan değeri büyüdüğü için tanjant 46'nın 1'den büyük olduğunu söyleyebiliriz. Peki sinin aldığı en büyük değer neydi? Tabii ki 1. Bu yüzden 45'ten büyük bir açının tanjantı sinüs ne olursa olsun büyüktür. Her zaman 45'ten büyük açının tanjantı 1'den büyük olduğu için sinin tüm değerlerinden büyüktür arkadaşlar. Bu sıralamayı yaparken arkadaşlar tüm trigonometrik fonksiyonları birinci bölgeye indirgeyelim. Sinüs 200. Bu üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sinüs eksi. Dolayısıyla 180'e tamamlarsak sin 20 olur. Cos 300. 300 dördüncü bölgede kosinüsün işareti artı. Ben bunu da sin yapmak istiyorum. 270'e tamamladım. Sin 30.
110. İkinci bölge eksi olur. 90'a tamamlayalım. Tanjant 20. Kotanjant 320. Bu dördüncü bölge eksi olur. 270'e tamamlayalım. Tanjant 50. Dolayısıyla arkadaşlar artı olan kazanır. En büyük B. Eksi olan sıralamada önce artıymış gibi sıralayıp sıralamayı ters çevirelim. Tan 50 hepsinden büyüktür. 45'ten büyük olduğu için sinden zaten büyük olur. Dolayısıyla en büyükleri D olması lazım. Artı olarak düşünürsek. Açılar aynıysa tanjant daha büyüktü. O zaman C de A'dan büyük olmak zorunda. Ama eksi olduğu için bu sıralama tamamen ters dönecek. En büyük A olacak. Ondan sonra C, en küçük de D doğru cevap olur. Üçüncü bölgeden bir sıralama. O yüzden birim çember çizmek kesinlikle daha mantıklı olur. Şimdi burası pi. Alfayı şöyle bir şey alalım. Beta'yı şöyle bir şey alalım. 225'te tam ortada 5pi bölü 4. Alfanın birim çembere değdiği yerin apsisi kosinüs alfaydı. Burası kosinüs alfa. Beta'nın ise birim çembere değdiği noktanın apsisi kosinüs beta. Alfanın birim çembere değdiği noktanın ordinatı sinüs alfa. Beta'nın birim çembere değdiği noktanın ordinatı sinüs beta. Açıları uzatırsak arkadaşlar, mavi uzatıyorum. Şöyle bir şey olsun. Bakın tanjant eksenine beta'nın değdiği yer tanjant beta olurken şu yeşil açıya dikkat edin. Tanjant eksenine değdiği yer tanjant alfa oldu değil mi? Tanjant alfa.
Mavi açının kotanjanta değdiği yer kotanjant beta olurken yeşil açının kotanjanta değdiği yer kotanjant alfa olur. İşte bu çizimi yaparsanız sıralamayı da yapabilirsiniz. Arkadaşlar, cos alfa daha solda olduğu için sağda olan daha büyüktür. Kosinüs beta daha büyükmüş. O zaman ikinci öncül doğru. Sinüs alfa daha yukarıda olduğu için sinüs alfa daha büyüktür. Birinci öncülümüz yanlış. Tanjant beta daha yukarıda olduğu için daha büyüktür. Üçüncü öncül doğru. Kotanjant alfa daha sağda olduğu için daha büyüktür. Dördüncü öncülümüz yanlış. Bakın beşinci öncülde sin alfa ile kos alfayı karşılaştırmamız isteniyor. Şimdi 225 derecede sin ve kos değerleri birbirine eşittir. İsterseniz indirge edebilirsiniz ama bu değerler birbirine eşit. Şu cos 225, sin 225 eşit. E bakın buradaki yorum nasıl olur? Sin alfa büyümüş, yukarı doğru çıkmış. Ama cos alfa küçülmüş. Yani eşitlerdi. Sin büyüdü, cos küçüldü. O zaman sin alfanın kesinlikle cos'tan daha büyük olduğunu söyleriz. Beşinci öncül yanlış. Yine aynı şekilde tan alfa ile kot alfanın karşılaştırılması isteniyor. Tanjant 225, tanjant 45'e eşit. Yani değeri 1 çıkar. Alfa daha küçük olduğu için tanjant değeri küçülmüş. Ama kotanjanta bakarsanız 225'te eşitti. Kotanjant alfa değeri ise daha da büyüdü. Yani kotanjant alfa 1'den büyük ama tanjant alfa 1'den küçük. Dolayısıyla kotanjant alfa daha büyüktür. 6. öncülümüz de doğruymuş.